Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Lancelot aldım ve Lancelot oynayacağız. Karşı pickleri bu şekilde oldu. Bizim pickler güzel oldu, biraz kırılgan olduk. Yapacak bir şey yok, oynayacağız. Üstte de Mia'mız var. Atlas var karşısında. Atlas güzel darlıyor çocuğu. Halledeceğiz abi, sıkıntı yok. Önceden şunu alırdık. Şu Akdeniz'i beklerdik. Şimdi abimden falan yok ya, vuramıyoruz. Hasar yetmiyor. İster istemez geç kalıyoruz yani şunu. Şurayı aldık, güzel. Şimdi hemen hop şöyle kaçalım. Dörtler olduktan sonra oynamayı düşünüyorum. Alt ya da üst koridora. Diğer türlü sıkıntılı. Çünkü herhangi ormanımı çalıp bir şey yapabilir. Hasarım yetmeyebilir. Boşuna gank atmış olurum. Şu Martis gibi şampiyon da varken gerçekten şeyli oluyor, sıkıntılı oluyor. M S niye giriyorsun? Şimdi bunun ormancısı kimdi? Bu ne oğlum? Ormancısı Martis'ti. Martis buff falan almamış mıydı? Niye göremedim. Tamam. <laughs> Tam görmediniz arkadaşlar. Bir saniye. Kararsız kaldım. Acaba atsam mı atmasam mı diye de. Tamam. Buradan güzel bir ekmek çıktı şu an. Güzel. Aslanlarım benim ya. Ne güzel şey yaptılar. Gördünüz mü? Beyit dediler. Canınızı yerim sizin. Bunu almazsın herhalde değil mi? Güzel. Hadi tekleyemedim mi? Tüh. Sağlık olsun. Şimdi şöyle bir vuralım, oynayalım. Hızlı hızlı alalım. <clears throat> Gerçekten kesmiyor bu arada ya. Niye böyle yapıyorsun abi? Ormana hasar falan yetmiyor. Oynar mısın? Oynamadın ki. Oynasan zaten kesme ihtimalim yok çünkü Q skill'im daha dojlanmamıştı. Şey. Oha. Ulan beni gör artık çocuk. Güzel. Güzel. Heidron'un beni görmesi güzel oldu. Çok da direkt ulti attı. Neden öyle direkt ulti attı? Emin değilim. Yanlışlıkla mı attı acaba? Bilgim yok. Neyse şunu alalım şöyle hemen hızlıdan. E, yeni bir hesap alsam mı diye düşünmüyor değilim bu arada arkadaşlar.
İşte insan böyle bir şeye sahip olduğu zaman onun değerini bilmiyor. Sonra elinden o şey kaybolunca değerini biliyor. Ben de aynı şekilde ne güzel hesabım vardı. Oyundan sıkılmıştım. Niye satıyorsun ki oğlum? Neyse, bir tane güzel bir hesap alayım da. Koflu moflu güzel hesaplarla oynayalım. Şu an mesela şu an empati kırıyorum. Ulan dedim acaba şey yapsam. Allah kaç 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 kaç. Güzel. Şöyle bir empati kuruyorum. Ulan dedim acaba. Of, çok güzel dojladım. Ulan dedim acaba bu karakterler mesela ben olsam <clears throat> kostüm yok diye bu videoyu izlemem. Çünkü ben kostüm izliyorum abi. Yani oynayışını falan, tam oynayış da önemli, sohbeti de önemli, muhabbet de önemli izlediğim kişinin ama kostümü daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Sizlerin de öyle olduğunu düşünüyorum. Tabii hep genelleme yapmıyorum ama çoğu kişinin böyledir yani. Mesela Typer'ın videolarını izlerim. Kof yoksa izlemem mesela. Güzel. Kof yoksa izlemem yani. Ama Kof varsa hop kötü oynasa bile izlerim yani. O Kof'un sesi, skill'leri, efektleri falan mükemmel bir şey ya. Bir de öldükten sonra bağırıyor böyle. Guskov öldükten sonra bağırıyor böyle. Hastayım valla, taklit yapamayacağım. <coughs> Onun için izlerim yani. Gus oynamayı bilmesem de izlerim. Mesela Feni Tarla Kuşu kostüm. Mükemmel bir şey ya. Kostüm var ya gerçekten gelsin alacağım zaten de bir türlü gelmedi yani. Ya da geldi de bilmiyorum, takip edemedim. Ondan kaynaklı olabilir. Minyon olsaydı sekerek ona gidecektim ama minyon yoktu. Lan Martis var burada. <laughs> Oğlum sen niye fiske atıyorsun? Kanka benim hiç skillim yok. Ölürüz gidersek. Harbiden de öyle yani. Oha ya. Gidersem Martis'in o saçma saçma <laughs> skill'lerini yer. Hareket edemem ve ölürüm yani, gerek yok. Belki ultisi, ultisi bile vardır yani. Ultiyi direkt saplar ölürüm. Hop şöyle aynen. Gençler pençem yok. Gord gelemiyor şu an buraya. Farkındayım. Ha güzel. Gel buraya şimdi oğlum. Yapma. Şuş oğlum, hasar niye yemiyor bu çocuk?
Güzel. Martis orada ulti vurduk, hasar yemedi çocuk. Acaba yük olmadığı için mi? Angela'ya bak, aslanım benim gidiyor Atlas peşliyor. <laughs> Güzel. Şimdi şu yediğinizi bir şey umutsuzlukta bitsin de. Ondan sonra bir avcı darbesi de şey zırt ya da bitmeyen savaş yapmak istiyorum. Normalde umutsuzluk çıkmam erken önde de. Bu ilde baktım birkaç kişinin bu ilde bu şekildeydi. Allah Allah dedim, değişmiştir herhalde. Takip etmiyorum çünkü oyunu. Gel la buraya. Hop, güzel. Allah kaç abi kaç kaç gel, bu şunun fiskesi yok. Gel buraya. No. Ah, ya skill'lerim gelmesini bekleyecektim. Burada hata yaptım. Neden girdik ki? Ya fiskesi olmadığını biliyorum Atlas'ın. Misillemesi vardı. Ondan kaynaklı herhalde şey yapamaz diye düşündüm de. Ultisini falan hesap edemedim. Bedavadan ölmüş olduk. Olsun, sağlık olsun. Hiç sıkıntı yok. Ama işte öldüğüm zaman da aradaki bütün farm farkı kapanıyor. Şuna bak. Skora bak. Farm farkına bak. Mia'mız var ya. Ben mesela takımda Hanabi var. Karşıda Mia olsa, tam tersi olsa bizim A D C'lerimiz. Ya A D C'den diff yerdik gibime geliyor. Düşünürdüm. Ama Mia abi çok farklı karakter ya. Gerçekten Mia harbiden farklı karakter. Zevkli karakterde oynaması. Suikastçı gibi oynuyorsun. <laughs> Mükemmel bir his. Bu da nasıl hasta olduğumu da anlatayım size. Dün ya da ertesi gün, iki gün önce falan böyle. Duş aldım. Gece duş aldım böyle. Ben sabahları kalkıp duş almayı daha çok seviyorum ama gece de almak hoşuma gidiyor böyle. Sabah kalkıyorsun o rahat rahat böyle. Neyse gece aldım duşumu. Saat böyle on iki gibi falan. Sabah da bir yere gideceğimden değil. Öyle sadece gece böyle şey yapmıştım. Ee, yani vücudumda işte bacak kıllarımı falan almıştım yani. Ben öyle alırım kıllarımı. Bacak kıllarımı, göğüs kıllarımı falan. Aldım lan dedim bari duş alayım ya. Duşumu da aldım, tamam mı?
You have been slain.
<laughs> Neyse bir tane daha vuraydım güzel olurdu ya. Neyse duşumu falan aldım abi. Hemen üstümü falan giydim böyle. Bir tane geceliğim vardı. Yani gecelikten bir eşofman üstüm. Hep onunla yatırım. Gerçekten de güzel oluyor. Yani çok terletmiyor. Kısa kollu zaten. Terletmiyor böyle. Üşütmüyor da, anladın mı? Termal işi gibi bir şey. Onu giyeceğim ama ıslak. Yıkamıştım böyle. Dışarı koydum. Dışarıda böyle telde falan kuruyordu. Lan dedim şunu doğalgazın üstüne koyayım dedim. Doğalgazın üstüne koydum. Hafif böyle dışarıdan geldiği için biraz soğuk olur ya. Soğuk ıslak karışımı böyle bir his olur ya. Aynı o şekildeydi abi.
Aynı o şekildeydi abi. Ondan sonra dedim ki ben bunu giyeyim abi ya. Ya yeter! Allah kahretmesin ya. Atacağım ultiye bak, şaka gibi. Neyse abi giydim onu, tamam mı? Giydim ama ıslak böyle ıslamsı şey geliyor böyle. Hissiyatını alıyorum. Ondan sonra dedim ki bunu ben giymeyeyim, hasta olacağım. Neyse bir yandan doğalgaza yapışarak uyuyorum. Peteğe yapışarak uyuyorum. İşte bir yandan üstüme de böyle ince bir şey attım ki kurutayım, kurusun üstündeki. İnat ettim yani onu giymek için termal işliği. Abi giydim de. Abi sabah bir kalktım. Bir halsizlik var üzerimde. Öyle böyle değil yani halsizlik, anlatamam size. Kollarımı kaldıramıyorum, ne bileyim başımı sağa sola çeviriyorum, çeviremiyorum, ışığa bakamıyorum. Bütün şeyler başıma gelmiş yani hasta olmak için bütün etkenler <laughs> karşıma geldi yani.
From the darkness my blade.
Karşılaştım daha doğrusu. O şekilde hasta oldum yani. Siz, siz onun böyle ıslak bir şey giymeyin. Islaktır, soğuktur, yaştır. Neyse artık giymeyin. Ben güzel bir tecrübe edindim. Ya dün işte kafamı kaldıramıyordum ya yataktan.
The tiger
Birkaç gündür video gelmemesinin sebebi de bu zaten. Kafamı kaldıramıyordum. Başım acayip çatlıyordu. Başım acayip çatlıyordu. Mecburen dinlenmek zorunda kaldım. Bugün de zar zor kendimi şey yaptım. Bak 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 tipe bak.
Odette.
Gel la buraya. Tamam. Ops. Ops. Sizi hiç görmedim gencolar. Şöyle bir atayım. Uf, tek dedin. Evet aslanım benim. Bak mesela şu an Mia olsaydı Hanabi yerine hepimizi keserdi.
The tiger sniffs the rose.
Ama işte sen bizim Mia değilsin kardeş. Güzel. Sen ne yapıyorsun oğlum? Hadi gençler gelin. Hop. Güzel bitti herhalde oyun diyeceğim de bitmez ki. Güzel minyon da gelmiş, bitti tamam. Şunu kesmek istiyorum ya. Çocuğu bir kesebilir miyiz? Kesemedik. Bu şekilde arkadaşlar. Hasta olmam da bu şekildeydi. Video da bu şekildeydi. Çok da fazla zorlamak istemiyorum. Yine ışığa bakamıyorum ama düne nazaran biraz daha iyiyim. Şu epikten de kurtulamadık zaten. Ama yeni hesap alacağım ben, kafaya koydum abi. Gerçekten çekilmiyor. Oyuna giresim yok yani, kostümüm olmadığı için, amblemlerim olmadığı için. Keşke eski hesabımı satmasaydım şu an. Çocuğu arasam hesabı aynı fiyattan üç beş fazla ver de geri alayım falan desem ne, ne der acaba? <laughs> Neyse. Adet YouTube akşam kanalda on dokuz sıfır sıfırda iki takım da ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. yüzde otuz elli üç hasarla oynamışız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.